Baylar selam, ben Doktor RedPill. Evet, arabadan çekim yapmaya devam ediyorum. Bakalım bu kısa videoları beğenecek misiniz? Faydalı olacak mı? Güzel olacak mı? Biraz karanlık ama zaten çok karanlık konular konuşuyoruz. Onun için <laughs> arada havayı karartmakta bir zarar olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu e, kısa sorularla ilgili bize Instagram'dan yazabilirsiniz. Kısa kısa yazıyorsunuz zaten. Çok kısa. Çok uzun yazamıyorsunuz. İşin güzelliği de o zaten. Kısa sorulara kısa cevaplar veriyorum. Ve herkes faydalanıyor. Bugün ilginç bir kısa soru ve çok felsefi aslında. Bak soru şu. Hiç başka bilgi yok ha. Hiç başka bilgi yok. Soru şu ama o kadar felsefi ki. Soru, soru bile felsefi yani. Sorunun, sorunun kısalığı bile çok felsefi. Soru şu. İlişkiyi bitirmeli miyim? Soru işareti. Başka bilgi yok. Yani kız şöyle yaptı, ben böyle yaptım filan. İlişkiyi bitirmeli miyim? Aslında olayın derinliği sorunun kısalığında. Derin, derin bir soru. İlişkiyi bitirmeli miyim? Ve ben de çok güzel bir soru. Ben sana felsefi olarak cevap vereceğim. Olayı bilmiyorum. Sen kaç yaşındasın? Kadın kaç yaşında? Ne oldu? Ne bitti? Neler dönüyor filan. Emoji mi atmadı sana veya eski erkek arkadaşı ona mesaj mı atıyor? Onların hiçbiri önemli bile değil. Sen zaten şu soruyu soruyorsan, ilişkiyi bitirmeli miyim sorusunu soruyorsan bitirmelisin, evet. Bu kadar net. Çünkü niye biliyor musun? Kafanda bir kere bir soru işareti oluşmuş. O kadar büyük bir soru işareti oluşmuş ki oturup bunu soru olarak yazmışsın. Yani bitirme desem içine sinecek mi senin? Bitirme dedim sana. Hayır, ilişkiyi bitirme. Sonuna kadar aşk ve sevgi kazanacaktır. <gasps> Filan. Çiçek al ona. Çiçekle gönlünü al. Filan desem içine sinecek mi? Ha? Veya hayır Ahmet, ben se- o kızın seni e, seni aldattığına inanmıyorum desem içine sinecek mi? Hı? Herhangi bir şey içine sinecek mi? Bir kere zaten bu soruyu sorduktan sonra bir kere o Rubicon denilen, Rubicon, cross the Rubicon, Rubicon'u geçtikten sonra Rubicon'un da ne olduğunu size söyleyeyim. Rubicon İtalya'da bir nehir ama şu anda akmayan bir nehir. Ama bundan iki bin otuz sene önce falan akıyormuş. Çünkü Sezar ordularıyla Rubicon'u geçiyor, Roma'ya giriyor. Eskiden Rubicon'u geçmek yasakmış. Rubicon'u geçmek artık geri dönüşü olmayan bir ya-, ya-, olayı yap-, yapmak gibi. Cross the Rubicon derler. İngilizce'de bir deyimdir bu. Tamam mı? Sen Rubicon'u kafa olarak geçmişsin zaten. Onun geri dönüşü olamaz ki. Bir kere içine kurt düşmüş. Onun için bu soruyu soruyorsun. Bırakmalı mıyım? Ne olursa olsun. Yani herhangi bir şey olabilir. Sana karşı yapılmış bir shaming olabilir. Kafanda bazı şüpheler olabilir. Senin, bu senin one-itis, böyle meleksel bir canlı bekliyorsundur. İnanıyorsundur ona. O değildir. Herhangi bir şekilde. Arkadaşlar bakın, önemli olan şu. İçinizde hiçbir şüphenin kalmaması lazım. Oturup da bir yere oturduğunuz zaman, işinizi yaparken, gece yatağınıza yattığınız zaman bu olayı düşünüyorsanız eğer, bırakmalı mıyım acaba, bırakmalı mıyım? Devam etsen ne olacak? Yani bir kere daha gezdin, bir hafta daha gezdin. Biraz daha onunla mutlu olduğunu zannettin ama bir kere o içine o soru işareti girdiği zaman, o şüphe girdiği zaman yapabileceğin hiçbir şey yok. Ve genelde, ha ben yanılıyor da olabilirim. Umarım yanılıyorumdur. Ama bir kere o şüphe girdiği zaman aklından çıkaramazsın artık onu. Hatta şunu daha çok duyarsın. Kendi kendine söyledin. Keşke şu tarihte bıraksaydım. Keşke daha önce bıraksaydım. Çünkü kaybedilen zamanın geri dönüşü olmuyor hiçbir zaman. Onun için evet, bırakmak zorundasın bazı durumlarda. Olduğu yerde bırakmak zorundasın. Ve şunu da asla unutmayın. Bıraktığın zaman ileride daha kötü bir durum yok. Daha iyi bir durum var. Genelde şüpheyle devam edilen ilişkiler ileriki dönemlerde daha büyük çıkmazla sonuçlanır. Hatta sonuçlanmaz. Böyle girdap içinde devam eder gider. Bırakmalı mıyım? Tamam, hadi biraz daha devam edeyim. O kadar sık yaşanan bir patern ki. Biraz daha devam edeyim. Peki biraz daha devam ettin. Ne oldu? İşte olmadı. Ya acaba bir de bu gözle mi baksam filan. Zaten bir şey iyi gidiyorsa zaten iyi gidiyordur yani, değil mi? Bunu soruyu sormazsın bile. İyi gidiyorsa böyle bir soru olmaz ama kafanda yavaş yavaş sorular oluştuysa, yani şu bile olabilir. Belki her şey çok iyi gidiyor. İnanılmaz güzel gidiyor her şey. Bakıyorsun böyle dışarıdan. Kız yeşil bayraklı bir kız. Hiçbir kırmızı bayrak yok. Zor tabii böyle birisini bulmak. Hatta imkansız diyeyim. Böyle birisi. Her şey gidiyor. Ne kavga, ne dövüş, ne bir şey, şu bu. Ama her şey iyi giderken bile sende bir rahatsızlık var. Olabilir. Abi içinde başka şeyler yapmak istiyorsundur. Yani sadece kadın erkek ilişkileriyle ilgili bile değil. Ayrılmak istiyorsun, başka dünyaları keşfetmek istiyorsun. Kendi hayatına bakmak istiyorsun. Belki gençsin. Diyorsun ki ben bu yaşlarda e, bir ilişkiyle kendimi boğamam diyorsun.
Erkeklerin erken yaşlarda bu tarz ilişkilerle kendilerini hapis etmemeleri lazım. Çok önemli bir şey. Tamam mı? Bunu yapıyorsun. Ve o şüphe oluşmuş içinde. Bırakmalı mıyım acaba? Bak şöyle söyleyeyim sana. Bırak. Bıraktığın zaman eğer bunu diyorsan bırak ama bunu demiyorsan ben şu bırakmayı düşünmüyorum. Tamam, o zaman zaten problem yok. Yani no problem. No problemo. Bak İspanyolca da söyledim herkes anlasın diye. Bir tane Casa de Papel diye bir dizi varmış. Daha seyretmedim ama birazcık daha İspanyolcamı geliştirip o diziyi İspanyolca seyredeceğim. Hiç problem yoksa zaten problem yok. Ama bir problem var. Ve emin ol şu olacaktır. Sen mesela hatunu bıraktın. Çok güzel. Diyeceksin ki sen kendine belki lan çok iyi hatundu abicim bırakmasaydım. İlk başta böyle diyebilir bazı insanlar. Eğer hatun iyiyse. Ama içinde böyle bir şeyler rahatsız, seni böyle bir aşağıya çekiyor, böyle artık belki ilişki vıcık vıcık oldu, işte teyzemlerle tanış, annemlerle tanış filan modeline girmeye başladı. Hiçbir kötülük yok. Her şey çok iyi. Ama sen mutlu değilsin, huzurlu değilsin. O içindeki yanan ateş seni çağırıyor. Dışarılarda bir yere götürmeye çalışıyor seni. O zaman işte ilk başta kızdan ayrıldıktan sonra belki şöyle düşünebilirsin. Dersin ki ya çok iyi kızdı abicim, keşke bırakmasaydım filan. Tamam ya, keşke bırakmasaydım, süper iyi bir kızdı. Sonra emin ol uzun bir zaman geçtikten sonra geriye dönüp baktığın zaman şunu düşüneceksin. Ya iyi ki bırakmışım. O zaman o kadınla birlikte olsaydım şu anda burada olamazdım. Beni daha da aşağı çekerdi. Daha da şöyle olurdu. Daha da, çünkü kafana bir kere şüphe girmiş yani. Onun için sana tavsiyem şu olacaktır. Ahmet, içindeki o sesi dinle. O maskülen vahşi enerjiyi dinle. Seni başka bir yere çağırıyor o enerji. O bulunduğun nokta değil aslında. Ve evet, bırak o, o soruyu kendine soruyorsan o sorunun cevabı o sorunun cevabı evet. Ahmet. Böyle. Bu da sana bir Doktor RedPill tavsiyesi.